Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Özgül yarışmayı dördüncü olarak tamamladı ve bakın sevenleri ve sevmeyenleri için nasıl bir mesaj gönderdi. Öncesinde mesaja geçmeden sizden ricam Özgül'ü sevenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kaç kişiyiz? Şimdi Özgül'ün yayınladığı mesaja geçiyoruz.
Unutulmaz bir altı ayın sonunda evimdeyim. Masterchef ceketini seremoniyle halkımızın önünde giymek tarifsizdi. Huzurluyum çünkü öğrendim. Mutluyum çünkü bildiklerimin üzerinden geçtim. Heyecanlıyım çünkü şimdi sıcak yuvamda çayımı yudumlarken arkadaşlarımın yarışını izleyeceğim. Yarış olmasa biz de olmazdık. Bu yolculukta hep beraber eğlendik. Tüm Türkiye bizimle kimi zaman güldü, kimi zaman üzüldü. Dünyanın zor zamanlar geçirdiği bir dönemde hanelerinize küçük de olsa bir hoşluk bıraktıysak ne mutlu bize. Şeflerime sonsuz teşekkür ederim. Her öğretmenler günümde artık arayacağım üç öğretmenim daha var. Acun Medya'ya ve güzel insanlarına şükran duyuyorum. Harika bir aile ve bir süre bu ailenin içinde olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Ne mutlu bana. Artık çok güzel arkadaşlarım ve arkadaşlıklarım da var. Her şeyden önemlisi olumlu, olumsuz her eleştiriye destek veren izleyicilerimiz önünde saygıyla eğiliyorum. Ha, unutmadan ilham veren, cesaretlendiren, teşvik eden ve koşulsuz destek veren sevgili aileme, dostlarıma, komşularıma ne kadar minnettar olduğumu bilemezsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.